Hadi Ken, hadi. <laughs> Deniz bugün çok güzel.
Geldim Barbie, geldim.
Ken, sen gidip soğuk bir şeyler alsana. Unuttuk.
Ah, Barbie tamam.
Ben de denize gireyim.
Şimdi gir bakalım denize.
La la la. Çok güzel. La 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 la. Ne oldu bana böyle? Kuyruğum var. Bu da ne böyle? Ken! Ken! Çabuk! Ken!
Ah, ne oluyor? Barbie, sana ne oldu?
Deniz kızına dönüştüm. Denizden çıkamıyorum.
Gel buraya. Ah. Ah.
Ay.
Barbie, bu olağan dışı bir durum. Böyle şeylerle ilgilenen bir cadı olduğunu duymuştum. Seni oraya götüreceğim.
Ne yapıyorsan yap ama beni düzelt Ken.
Şimdi de kurbağa yağından ekliyoruz. Bir kaşık daha. Yeterli. Şimdi ise pembe deniz tuzundan bir avuç koyuyoruz. Evet. Başka ne koyuyorduk? Kafa koyuyoruz bir de. İçine atıyoruz. Bir de sonra da karıştırıyoruz.
Cadı, cadı.
Enteresan. Bir deniz kızı. Yüzyıllardır görmemiştim.
Cadı düzelt beni. Ben eski Barbie olmak istiyorum.
Çok kolay. Fakat senin o güzel sarı saçların dikkatimi çekti doğrusu. Karşılığında alırım biraz.
Saçının teline dokundurtmam.
O zaman çıkış şuradayken.
Of, tamam, tamam cadı.
Otur şuraya.
Ah. Hı? Ben ayakta dursam daha iyi.
Örümcekli yosunlar. <laughs> Birazcık koyalım. Bir, iki. Biraz da örümcek. Biraz da Antep fıstığı. <laughs> Şaka şaka. Fosillenmişçim. Yeterli. Dönüşüz Barbie kız. Oo, küçüklüğüme gittim. Şimdi olacak. Kafayı çıkarmayı unutmuşum. Dur bakalım şurada. Dönüşüz Barbie kız. Oldu.
Şükürler olsun iyisin Barbie. Hadi gidelim buradan.
Bir dakika, bir dakika. Siz sözleşmeyi unuttunuz. Saç telini alacaktım hani.
Hadi Ken alsın da gidelim bir an önce.
İşte.
Hadi Ken hadi.
Çok değerli benim için. Çok. Hazır mı, hazır mı? Plan işe yaradı değil mi? Evet, bugün şanslı günündesin. İşte Barbie'nin saçı. Hadi bana peruğumu yap. Sabırsızlanma. Saçız, maçız, hamaçız. İşte oldu. <laughs> Saçlarım, saçlarım. <laughs> Cadı, dile benden ne dilersen. Onun da bir zamanı gelecek elbette. <laughs>